Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynayacağız arkadaşlar. Bu right. P U B G Mobile Lite videosu beklerdiniz ama Car Parking geldi. Ne kadar komik. Neyse. Kızmayın. Tamam ya, kızmayın. Hadi Nissan G T R kullanalım. Aldım G T R'ı. Hadi krom yapalım şu G T R'ı. Al size krom G T R. Dım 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 dım. En güzeli bu. Arkadaşlar ben P U B G şey P U B G demişim. Car Parking Multiplayer'a başladığımda yani hileli oynuyordum yine. Hmm, Nissan G T R'la başladım. Öyle. Direkt Tofaş'tan Mofaş'tan başlamadım. Direkt başladığım araba Nissan G T R'dı. Tabi o zaman oyunu yeni yeni öğreniyordum. Daha e, plastik tampon, Tofaş'ı plastik tampon yapmayı bile bilmiyordum. Hatta arabayı basmayı bile bilmiyordum. Ben bir tane sevdim. Şahin'im vardı eskiden. Eski Car Parking sürümünde. Tabi güncelleme geldiği için güncelledim, gitti hesap. Ya. Neden, nedense gülesim geldi. Fırı fırı yakışır. D B S. Neyse tamam. Çık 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 çık. Şu yok değil. Şu mu? Evet buydu. Hatta bu senin rengini bir siyah. Ben neden konuşuyorum böyle kendi kendime? Neyse. Şunu kaldıracağım, merak etmeyin. Tampon gözükmüyor diyeceksiniz, biliyorum.
Şimdi karanlıkta siyah, karanlıkta siyah, ışıkta yani güneşte kırmızı, krom yani. Böyle güzel oluyor. Ben videoda mıyım? Evet, videodaymışım. Kafam karıştı benim. Bazen ben kendi kendime yine alıştırma yaptığım için. Dilim tamam arkadaşlar, bu arada sabahın körü. Sabahın on iki yirmi. on ikiyi yirmi geçiyor. Oh. Oh, altın olduk direkt. Ben single mı girdim? Heh. Bakın güneşte böyle. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Yani iki tane bir şey göstereceğim. Şey hız hızı manuel yapmak istiyorsanız bir saniye bir göreyim. Onu kendim buldum. Yani abi trafiği kapatalım ya, gözünü seveyim. Şöyle göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz. Şurada şu muydu lan? Yok, o değil. Şurada. Evet. Sizde bu burası böyle gözükecek. Şuradaki analog acelat aceleratora tıklayacaksınız. Kademeli şey olacak. Sonra ka kademeli şey istiyorsanız şurada otomatik var. Şu. Sizde bu şöyle gözükecek. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Hayır, yanlışlıkla çıktım. O opa opa opa. I D'mi göstereyim mi? Göstermeyeceğim ya. İsmimi belki değiştirebilirim. Bilmiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü sıkıldım bu isimden. Melih diye sıkıldım. Değiştirebilirim abi. Öyle bir şey olabilir. Hayır, bir sağ, neden sağ yazıyorum?
Bakın böyle yani. Ben kullanamıyorum ama. Pla- arkada plakalık yer varmış neyse. Oh. Hadi arkadaşlar yapabilirsem size eskiden en sevdiğim topa topaç ne lan? Topaçımı yapayım. Daha hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey. Rengi bu kırmızıya benzerdi ama kahverengi gibi. O ne biçim kelime oldu? Evet, aslında öyle. Rengi ama bunu silmem gerek. Neyse ya, yapmıyorum. Şimdi size çiz, güzel çizgi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu çizgi. Ne, hangi arabada yapalım? Hmm, şunda yapalım. Bunda çizgi. A, A M G miydi? Ya bunun da isminden nefret ediyorum. A M G gibi. Anladınız siz. Tövbe estağfurullah ya. İsmine bak arabanın. Bu arada jantını değiştirmeyeceğim. Jantı güzel durdu. Bu sefer. Şöyle hop. Car beyaz. Neden beyaz yaptın diyeceksiniz. Çünkü böyle olunca cidden çok yakışıyor. Arkaya plaka yapalım. Yapalım. Ama şöyle şöyle bir şeyimiz var. Şunları da hop şöyle yapmamız lazım mecbure. Çizgi yapacağız. Çizgi yapacağım dedin. Plaka yapıyorsun diyeceksiniz. Evet, doğru dediniz. Doğru dediniz arkadaşlar. Hemen yapacağım birazdan, merak etmeyin. Şu arabaya bir plaka çekelim. Şimdi böyle plakasız dolaşırsak polis gelir cezayı yazar. <laughs> Şakası da değil. Bu arada gençler havalar soğuk. Dikkat edin kendinize. Burnumdan zümühler açıyor, acıyor, akıyor.
Hop şunları e, arkadaşlar plaka yapmak cidden zor. Zor. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bu arada matematik kursuna gideceğim. Matematikten hem de nefret ediyorum. Matematik annem beni kızdırsın diye gönderiyor. Gelecek yarındaki anne. Beni kızdırmak için yapıyorsun değil mi? Abla videodayım. Gelecek yarınki anne. Kesin kızdırmak için yapıyorsun biliyorum. Bu arada bunu yayınlardan gitmiyorum. Arkadaşlar şöyle alıyoruz. Şöyle. Şöyle istediğiniz rengi falan yapabilirsiniz. Ben siyah yapacağım. İnce bir şekilde bunu inceltiyorsunuz. Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Tamam. Sonra bunu burada bırakın. Tekrar bir siyah yapın. Bunu da azıcık küçülteceğiniz. Bunu da uzatacağınız. Yani gördüğünüze kadar uzun. Şöyle getiriyorsunuz. Ve arkadaşlar bitti. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz güzel. Ucunu oldu yaptık. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Baş hatta evet evet başka oyuna geçelim. Ee, Anne video çekiyordum. Neyse. Arkadaşlar bay bay.